Diyenler oldu, kendi kendine bir şey diyenler oldu, yüz ifadelerini gördüm burada, çok da hoşnut olmayanlar oldu, eşim gibi biraz da kısa kesse diyenler oldu. Yani e, bir şeyler söyleyin. Hiç soru, görüş.
Sermin Hanım, ben şey, ya, soru olarak değil ama sorum var bir tane, pardon.
Tabii buyurun.
Ee, geçenlerde televizyonu izlerken İsveç'te bir okulun olduğunu öğrendim.
Evet. Evet.
Cinsiyet ayrımı olmadan çocuklar aynı okulda okuyor.
Evet.
Ama ne veriliyor, nasıl veriliyor, ne elde ediliyor? Bu konuda hiç bilginiz var mı, biliyor musunuz bunu?
Ee, okul, e, ilkokul.
Ya, oku, ilkokul. Çocukları alıyorlar, oyuncaklar falan hepsi unisex.
Evet, evet.
Ee, hiçbir e, şey verilmiyor. Yani sen kadınsın, sen erkeksin, bilmem ne denmeden o çocuklar büyütülüyor dendi ama e, daha sonrasını dinleme imkanım olmadığı için e, anlayamadım.
Hmm. Hmm.
O konuda bilginiz var mı diye.
Şimdi tabii davranış değişikliği, zihniyet değişikliği çok önemli bir şey. Ee, Türkiye'de de medyada tartışmaları dinliyoruz, görüyoruz. Ee, kolay bir iş değil. Eğitim çok önemli. Ee, eğitim uzun bir süreç, yuvadan başlıyor. Ee, işte yuvada e, kız bebekle oynar, erkek arabayla oynar e, kuralını e, yıkan bir eğitim sistemi gerekiyor. Bunu İsveç, Norveç, İskandinav ülkeleri, kimi Avrupa ülkeleri çok uzun vadeli planlar yaparak gerçekleştirmişler. Ee, şimdi benim bu yöntemleri anlatmamın nedeni de şu. Biz oturup da üç kuşak bu eğitimi mi bekleyeceğiz yani? Hani kim yapacak? Daha dini değerlerin e, çok fazla üzerinde konuşulduğu ya da egemen olduğu e, yerlerimiz var. E, onun için eğitimi bekleyene kadar kadın politikaya girdiğinde hiç olmazsa azıcık donanımlı olsun e, diye e, bu teknikleri ele almışlar. Şimdi çünkü o sorunlar mesela Norveç'te de var. O çocuk eşit e, eşit cinsler arası eşitlik. Tabii ki orada da tam mükemmel değil. Ama görece çok daha iyi bu dediğiniz örnekleme nedeniyle. Ta yuvadan yaparlar bunu. Kesinlikle. İsveç'te yaparlar. Ve onun için de e, bir dolu e, alanda işte eğitimde, e, politikada yani e, Türkiye'de kadınların mecliste temsil oranı yüzde on dört, İsveç'te yüzde kırk beş, gerilemiş haliyle yüzde kırk yedi, Norveç'te elli ikiye vardığı zamanlar oldu. E, bunlar ölçü, bunlar önemli şeyler. E, onun için her yöntem, her yöntem kabulümüz.
Yeter ki biraz daha bu alanda ileri gidebilelim.
Sermin Hanım, benim bir sorum var size. Bu taraftayım, bu taraftayım.
Hı, pardon, buyurun.
Şimdi e, konuşmalarınızın önemli kısmı e, kadınlara taktiklerle geçti.
Evet.
Anlamlıydı da, önemliydi de.
Evet. Evet.
E, ben şu açıklama yapma ihtiyacı duydum. E, bu topluluk e, yüksek eğitim almış, en az üniversite mezunu arkadaşlardan oluşuyor. Bizim okulumuzun da e, farklılığı e, kadın öğrencinin daha fazla eğitim aldığı bir okul. Burada salondan da belli oluyor. Bu salonda çoğunlukla işte Sultanahmet'ten, Beyazıt'tan, Galatasaray İşletme'den, e, Bahçelievler'den, Göztepe'den, kampüslerimizin farklı okumuş e, mezunlardan oluşuyor. E, gerçi fazlaca erkeklere taktik e, konusunda bilgi vermediniz. Kopya çektirmediniz ama <clears throat> şunu söylemek istiyorum. Bizim ülke olarak Avrupa'dan çok farklılıklarımız var. Bir tanesi eğitim seviyemiz çok düşük. Yani eğitim oranımız çok düşük. Ee, çalışma alanında da, e, yönetim alanında da kadın sayısı çok yüksek değil. E, bu oranlar varsa siz de onları almak isteriz bir. İkincisi de kadının siyasetteki yeri önemli. Ama Türkiye'de yine öyle bir eksiklik var. Gerçi geçmişe oranla daha fazla kadınımız siyasetin içinde bulunuyor ama burada e, önerileriniz ne olur? Avrupa ile kıyaslarsak eğer Türkiye'de kadın siyasette nerede başlamalı, nasıl başlamalı, hangi e, süreçlerden geçmeli? Evet.
Şimdi tabii e, akademik kariyer sahibi insanlar tabii ki bir takım şeyleri bilirler. E, zaten Türkiye'de kusura bakmayın e, medya e, konusu, medyada bir konu ele alındığında mutlaka akademik dünyadan birileri konuşuyor. Ama bu ülkelerde sıradan kadınlar konuşuyor. Ben bunu demek istiyorum. Ve bu sıradan kadınlar gerçekten de çok iyi konuşuyorlar. Ee, belli bir eğitim almış insan tabii ki onları bilir. Ama o belli eğitimi almış olan insan acaba bu yöntemleri sıradan kadına uygulayabiliyor mu? Uyguluyor mu? Kadın dayanışması bu anlamda çok önemli. Ben onun için ele aldım. Ee, kadınlar birbirleriyle dayanışacak ve de karşısındakinde bir zihniyet değişikliği yaratacak. Ee, bunun onun için önemini ele aldım. Yani e, farklılıklar şöyle, orada da ege, erkek egemen sistem var, burada da erkek egemen sistem var. Yani erkek egemen sistem derken çok korkmayalım. Şunu demek istiyoruz. Söz ve karar sahibi olanlar, erk sahibi olanlar erkekler.
Bunda ayıp bir şey yok. Bu bir gerçeklik. Sadece bunu gerçeklik olarak görebilirsek üstüne gidebiliriz. Ee, temelde o toplumlarda da erkek egemen yapılar var. Ancak görece bu daha iyi. Acaba niye iyi? Mesela şeyi örnekleyelim burada. Bugünlerde çok tartışılıyor. Çok konuşuluyor, çok büyük bir sorun. Fiziki şiddet. Temelinde kadını eşit görmemekten kaynaklanıyor. Ha diyeceksiniz ki demin dediğiniz gibi orada, ama orası sosyal refah toplumu, işte Türkiye'de bir yığın sorun var, e, işte eğitimsizlik var, e, işsizlik var. Peki öyleyse neden o sosyal refah toplumunda da aynı şiddet var? Orada da fiziki şiddet var. Orada da kadınlar öldürülüyor. Neden? Onun için eşitlik olayı çok önemli. O mentalite, o zihniyet çok önemli. Kadına malı bir meta olarak bakan zihniyet hiçbir zaman şiddetten vazgeçmiyor. Ve her toplumda mutlaka böyle bakan insanlar oluyor. Bunun için eşitliğe çok önem veriyorum. O zihniyete çok önem veriyorum. Ben bir parti görüşünü falan dillendirmiyorum burada. Kendi görüşümü dillendiriyorum. Eşitlik o anlamda çok önemli. Kadının ekonomide, sosyal alanda, e, politikada eşit olması. Söz ve karar sahibi olması, kararlara etki diyebilmesi. Onun için önemli.
Peki kadın bu toplumda geleneksel korular ve feodal yapı dediniz.
Evet.
Kadın da bu toplum içinde, o yapı içerisinde yetiştiği için yasalar havada kalıyor dediniz, değil mi?
Evet, evet.
Peki biz bunu nasıl yıkacağız?
İşte bunu, <laughs> bunu yıkmanın yolu mücadeleden geçiyor. Yani kimse Atatürk'ün yaptığı gibi seçme ve seçilme hakkını getirip de e, önü, öne koymuyor artık. Öyle bir çağda yaşıyoruz. Yani mücadele etmek gerekiyor, anlatmak gerekiyor. Erkeklerle birlikte dayanışmak gerekiyor. Şimdi ben şunu demek istiyorum. Mesela erkek egemen toplum olduğuna inanan herkes ben feministim diyebilir. Buna inanmaktır önemli olan. Ee, şimdi feminizme inanmayan kadınlar vardır. Feminist olan erkekler vardır. Onun için erkek kadın dayanışması son derece önemli. Ama bu bundan önce de gelen kadınların kendi aralarında dayanışmaları. Burjuva kadın, emekçi kadın, efendim politikacı kadın, e, temizlikçi kadın. Böyle bir ayrım yapma lüksümüz yok. Lüksümüz yok. Çünkü kadın olmaktan dolayı sorunlar yaşanıyor.
Yani bir cinsiyetin mensubu olmaktan dolayı sorunlar yaşanıyor. Ee, onun için yol uzun. Buyurun. Pardon, önce hanımefendi.
Gönül Boğa. Sermin Hanım, ben sorudan çok bir görüş bildirmek istiyorum.
Gönül Hanım.
Bu politik arenadan verdiğiniz örnek hayatın her alanında e, uygulanıyor.
Tabii buyurun.
Politik arenada verdiğiniz bu taktikler burada hayatın her alanında uygulanıyor.
Heh. Öyle mi?
Evet, e, özellikle otuz dört yıllık iş hayatı olan biri olarak ben bunu çok yaşadım. E, erkek egemen özellikle kurumlarda dan tutun en küçük birimlere kadar arkadaş toplantılarında, aile içinde gerek dediğiniz gibi e, bilinçli gerek bilinçsizce bunu uyguluyor erkekler. Bizim burada yapmamız gereken, ben bunun farkındalığına çoktan vardım. Bu konuda eğitimler aldım. Çalıştığım yerde mahiyetindeki insanlara bunu öğrettim, kadınlara. Ama bunu örgütsel olarak yapmak gerekiyor. Çünkü gerçekten bizim bilinçaltımız ilginç çalışıyor. Karşıdan bize e, empoze edilen şeyleri bilinçaltımız e, hiçbir şeyi şaka, e, şu bu diye kabul etmiyor. Bize söylenen her şeyi direkt emir telakki edip bu doğrultuda davranmaya başlıyor. Yani bir insana farkında olmadan aptalmış muamelesi yaptığımızda o insan bir müddet sonra gerçekten kendini aptal hissedip aptalmış gibi davranmaya başlıyor. I Q'su çok yüksek olsa da. E, bu bilinçli ve örgütlü olarak kadınlar üzerinde yapılıyor. Yani mekanizma bu, sistem bu. Biz bunun farkında olarak örgütlenip çözüm bu yani. Bütün kadınlara bu taktiklere karşı teknikler öğretmemiz gerekiyor. Bunu gerek ücretsiz seminer, çünkü bu eğitimler ülkemizde veriliyor. Evet, çok üst düzeyde veriliyor. Üst düzey yöneticilerin ve çok pahalı teknikler. Dünyanın parasını döküyorsunuz bu eğitimleri almak için. Onun için bunların ücretsiz, böyle geniş halk kitlelerine yayılan, mahalle aralarına kadar yayılması gereken e, kurslarla kadınların e, bilinçlendirilmesi gerekiyor.
Evet, e, şimdi dediğiniz çok doğru. Şimdi bu teknikler, alın bunu aileye getirin.
Evet.
Aileden ben çok e, o tür e, kurslara e, yöneticilik yaptım partide. Ailede inanılmaz örneklerle karşılaşacaksınız. Bütün bu tekniğin altına yüz tane örnek sıralayabilirsiniz. Alın bunu götürün iş yerine uygulayın. Sayısız örnekle karşılaşacaksınız. Yani e, demin e, ne kadar güzel söylediniz. E, bunu üstteki kadın ya da işte eğitimli, erk sahibi kadın e, gitme şansı vardır, öğrenir, e, uygulamasını alır ama sıradan Eğitimsiz, işsiz, ev kadınları. E, niye ücretsiz böyle kurslar olmasın? E, İsveç'te öyledir.
Zaten asıl onlara gerekiyor. Zaten erk sahibi kadın bu kursu almasa da hani ekonomik özgürlüğü var, bir şekilde e, kendini şey yapabiliyor, ayakta tutabiliyor.
E, herkese göre.
Ama bence en ara mahallelerdeki, en kenar köşedeki insanların alması gereken eğitimler bunlar.
Erk sahibi kadının da özgüveni yaralanıyor. Öyle yaralanan çok var. Çok örnek var yani. E, dediklerinize katılıyorum. Beyefendi biraz önce söyledi. Çok özür diliyorum. Buyurun.
Efendim, sayın konuşmacı, değerli konuklar, hepinize sonsuz saygılar sunuyorum.
Heh. Buyurun.
Böyle bir güzel toplantıyı tertip ettiği için Sayın Başkanımıza ve yönetime, Genel Başkan'a çok teşekkür ediyorum. Efendim, e, eski bir Şişli Belediye Meclis Üyesi ve şu anda Şişli Kent Konseyi üyesi olarak Hayri Suç Soran ve A D D Şişli Şubesi üyesiyim. Atatürkçü Düşünce Derneği. Şimdi efendim, büyük devrimci, en büyük devrimci, en büyük baba Mustafa Kemal Atatürk'ün hanımlarla ilgili çok güzel e, şeyleri var, getirdiği güzellikler var. Bununla ilgili bazı e, noktaları tekrardan vurgulamanızı ve halen miras konusunda halen şahit olmakta olduğum kızlara, kız çocuklarına daha az miras, bir dükkan büyük güzelse erkek çocuğuna, küçük çıkmaz sokakta kalmış kız çocuğuna gibi bazı anlayışların okumuş olsalar bile bazı yerlerde halen devam ettiğini görmek gerçekten üzüntü verici olduğunu inanıyorum. Emekçi kadınların bu güzel gününü tekrar da kutlarken, şahsınızda sonsuz saygılarımı sunarken, ulu önderimiz ve büyük devrimcimiz, her şeyimiz, büyük babamız Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili birkaç konuyu değinirseniz çok memnun olurum efendim. Sonsuz saygılarımı kabul buyurunuz efendim.